on yedi Kasım önemli bir gün. Dünya Akciğer Kanseri Farkındalık Günü. Biz de bir süredir zaten sizler için akciğer kanseri ile ilgili bir seri video hazırlamıştık ve bunları teker teker paylaşıyoruz. Toplamına baktığımızda da akciğer kanseri ile ilgili birçok bilgiye ulaşabileceğiniz aslında bir dosya ortaya çıkıyor. Bunu da ekibimiz sizler için YouTube kanalımıza yükledi. Orada bunların tamamına sırayla gözden geçirebilir, izleyebilir ve fikir sahibi olabilirsiniz. Peki neden bunu önemli dedik? Yani Dünya Akciğer Kanseri Farkındalık Günü. Bu günlerin aslında bizim için değeri şu. Bir hastalığın daha kolay fark edilebilmesi, tedaviye daha net ulaşılabilmesi, tedavi konusunda gecikmemeyi sağlamak için aslında bulguları, belirtileri biliyor olmak, neler olabileceğinin farkında olmak ve bir hekime başvurmak gerektiğini biliyor olmak, bunların hepsi aslında sonuçta bizlerin belki de bir şekilde duyduğumuz ama çok fazla önemsemediğimiz, kendimize geldiğinde konu çok aklımıza gelmeyen şeyler. Ama istediğimiz şey şu: kendimiz için, sevdiğimiz birisi için, bir arkadaşımız ya da tanıdığımız herhangi biri için. Konu eğer böyle bir ihtimale varıyorsa sonuçta bunun farkında olmak ve mutlaka bir sağlık profesyoneline başvurabiliyor olmak ya da bunu bildirmek, bunu istemek, bununla ilgili fikir vermek. Evet, o zaman daha güçlüyüz çünkü. O zaman daha kolay bazı şeyleri yapma şansımız olacak. O yüzden farkındalık gününe önem veriyoruz.